Böyle iyi mi? Manzara mükemmel. Biraz uzak kaldık ama inşallah sesim gelir. Afyonkarahisar'da göle karşı bir kamp yaptım. Canlı yayın bittikten sonra o tarafa döneceğim artık. Dün burada arkadaşlarla tanıştım. Bana sucuk hediye ettiler, bir kangal. Dedim ne yapıyorsun, ben o kadar sucuğu ne yapacağım? Şu kadarını aldım, gerisini geri gönderdim. Sağ olsunlar, düşünmüşler, hediye getirmişler. Dedim madem sucuk getirdiniz, yumurta alayım. Sucuklu yumurta yapalım. Bugün de böyle olsun. Cidden çok güzel bir manzarası var. Beni buraya getirdiler dün. Dediler güzel bir yer var, hadi gidelim. Geldik üç motor. Akşam tam şu tarafa çadırı kurdum. Aşağı kuramadım. Hamak kuracak yer yok. Ve düz, düz bir alan da yok. Mecburen oraya kurdum. Şu ileride de yer var da. Gitmeye değmez yani. Bugün Afyon'u iyice dolaşacağım. Çıkabilirsem kaleye çıkacağım. Öğleden sonra akşam üzeri de herhalde buradan ayrılırım. Ama bu iyice yapışmış çıkmıyor. Tur güzel gidiyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Her şey şu anda çok güzel gidiyor yani. Bir sıkıntı şu ana kadar olmadı.
Masa on numara. Ben bunun üstünde kesebilirim aslında böyle. Biz sabah sabah canlı yayın açalım dedik. Çok fazla uzatmayacağım. İnternetim de çok fazla yok. Dün aslında video atacaktım. Burada internet çok da net çekmiyor. Ondan dolayı atamadım. Biraz da biriktiriyorum. Belki bir yerde internet bulursam onları böyle peş peşe atabilirim yani. Öyle bir düşüncem var. Bir tane olta almam, bir tane olta almam gerekiyor. Arada bir balık tutarsak iyi olur yani. Yemeği de beleşe getirmiş oluruz. Hem de ben vakit geçirmiş olurum yani. Daha önümüzde kısmetse daha çok yol var. Göl kenarlarında kalıyorum. O yüzden bir tane olta olursa fena olmaz. Sadece misin olsa, iğne olsa yeter yani. Öyle kamışı falan olmasına gerek yok. Evet, ben bunları doğradım. Sucuklu yumurtayı yapabiliriz. Manzaraya karşı ben bir kahvaltı yapayım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir kalkabilirsem ayağa. Kendinize iyi bakın. Ben bir kahvaltı yapayım, ondan sonra Afyon'u gezeceğim. Hadi. Günaydın Merçi. Sinan merhaba. Teşekkür ederim Merçi. Aynen, manzara çok iyi ya. Manzara süper. Bir dakika, kamerayı çevirebiliyor muyum? Tamam. Şöyle çevireyim. Sadece anlayamadım.
Selam Ömer. Bu arada hoş geldiniz. Ya manzara müthiş. Aşağı dediğim gibi çadırı kuracak tam bir güzel bir alan yok. Arkadaşlar getirdiler beni. Onlarla hoş sohbet eşliğinde bir e, öyle muhabbet ettik. Onlar bıraktılar gittiler. Bir gece onlarla da kamp yapabilirdik ama onlar da çok istediler. İşe gidecekler maalesef. E, dedi bir, bir gün daha kalırsan buralarda yarın beraber yaparız. Buradan onlara da selamlar olsun. Dedim belki kalırım, belki kalamam. Buradan Af- Konya'ya doğru devam edeceğim. Çünkü çok fazla takılmak istemiyorum aynı noktada. Yani kamp yapacak güzel yerler var. Aşağı inmeniz lazım. Motoru bırakmam gerekiyor. Motoru da yanımdan ayırmak istemiyorum. Git gel yapacağım sürekli. Onun için yani. Bura güzel. Burada şöyle güzel bir kahvaltı yaptıktan sonra harika yani. Aşağıda göstereyim bir saniye size. Ondan sonra kapatayım. Şöyle göstereyim yerimi. Bakar mısınız? Şuradan bir patika yol var. Böyle devam ediyor. Balık tutanlar böyle sıra sıra buralarda balık tutuyorlar. Bu göl şuraya kadar devam ediyor şöyle. Çok güzel bir yer. Şurada bir zirve var. Tepe. Zirvenin altında ev var. Buradan görünmüyor galiba. Adam oraya ev yapmış. Mis gibi ya. Harika. Vallahi. Şahane. Şurada bir tane restorantı var. Böyle bir yer ya. Benim mekanda böyle. Neyse ben kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.